Bonjour.
Azaldılar, azıcık kaldılar. Kalanlar çare diye kafa kafaya verdiler.
Fransa'nın dört bir yanını sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü duraklarımızdan biri de Rennes. Batı Fransa Türk Dernekler Birliği'nin düzenlediği on sekiz Mart Şehitleri Anma Töreni'ndeyiz. Etkinlikteki konuklardan biri de tek kişilik tiyatro oyunuyla herkesi kendine hayran bırakan Ahmet Yenilmez'di. Ünlü oyuncu Bonjour mikrofonlarına çok özel açıklamalarda bulundu.
Sevgili izleyiciler, ekranlardan tanıyacağınız bir isimle beraberiz şimdi. Ahmet Yenilmez Beyefendi sahne sanatlarıyla birlikte bugün de Fransa'nın Rennes bölgesine çok güzel bir gösteriyle geldi. Öncelikle Fransa'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben size teşekkür ediyorum öncelikle.
Nasıl buldunuz buraları?
Ee, incelik gösterdiniz. Ee, oyunumuzu izlemeye geldiniz.
Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. Tüm Türkiye'yi kasıp kavuran bir dizi yayınlanmaya başladı. Adı Deli Yürek. Dizinin en dikkat çeken karakterlerinden biri ise Sabri.
Çok düşündüm Gülçin Hanım. Teklifimi eğer şey yapıyorsan, yani hala geçerli sayıyorsan, yani düşünüyorsan çok sevinirim diyecektim. Bu arada özür dilerim. Önce teklif ettim, sonra kafam karıştı. Yani senden kaçtım falan, özür diliyorum.
Hemen ardından fenomen olan bir diğer dizide gördük Ahmet Yenilmez'i. Bu kez Aşık Celal'di. Yine seyirciyi kendine hayran bıraktı.
Doktor hanım, sizin rot balans ayarınız kaymış. Siz kime ne veriyorsunuz? Biz bir şey karşılığı mı bir şey yaptık?
Yanlış anladınız yine.
Üstüm de batar, başım da. Bu benim meselem. Beni sahipsiz eşek mi bellediniz de sırtıma semer geçirmeye çalışıyorsunuz?
Pek çok dizide, pek çok filmde boy gösterdi ünlü oyuncu. Hem aşık hem mazlum ama bir o kadar da delikanlı karakterlere hayat verdi. Bir nevi ekranların ağır abisi oldu.
Demedim mi o kuru yerlere gitme sakın? Senin duru denizin benim demedim mi? Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Demedim mi senin uçmanı sağlayan benim? Senin kolun, kanadın benim demedim mi?
Herkes Ahmet Yenilmez'i ekranlardan tanısa da kendisi iyi bir tiyatrocudur aynı zamanda. on sekiz Mart'ta da Fransa'da Rennes'deydi. Çanakkale Zaferi'nin yüz ikinci yıl dönümünde sahneye çıktı. Bu büyük zaferi gurbetçilerle birlikte kutladı.
Elde avuçta ne varsa yüklediler, denklediler ve yola revan oldular. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler. Gittikçe, azaldıkça azaldılar.
Ak saçlı kocamışları, daha anne sütü emememiş balaları toprağın kara bağrına bırakarak yürüdüler. Kim bilir, kim bilir belki de gelecekleri günü düşünerek işaret olsun diye bırakıyorlardı, kim bilir.
Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde sahneye çıkan Ahmet Yılmaz, Anadolu'nun geleneksel sanatlarını gurbetçiler için sahneledi. Anadolu tarihinin en önemli anlarını duygusal bir dille seyirciye anlattı.
Bugün sahneleyeceğimiz oyun bizim geleneksel Türk tiyatromuzun meddah tarzında bir tarzı. Meddahlık da UNESCO tarafından korumaya alınmış bir sanat tarzımız. Ee, çağdaş normlarla e, bizim meddah geleneğimizi birleştirip e, bir tiyatro oyunu şekline getirilmiş şekli içerisinde ta Türkistan'dan göçten başlıyoruz. E, Malazgirt'le devam ediyoruz. Selçuklu'yla devam ediyoruz. Osmanlı'nın kuruluşuyla devam ediyoruz. İstanbul'un fethinde bir nefesleniyoruz. Sonra biraz gülüyoruz. Aşkı konuşuyoruz. Sevdayı konuşuyoruz. Yediklerimizi konuşuyoruz. Sonra da e, bugün yüz ikinci yılını e, andığımız Çanakkale Zaferimizin çok güzel bir hikayesini, kınalı, kınalama hikayesini anlatacağız.
Ektiler, biçtiler, aç karınlarını doyurdular. Hamamlar yaptılar, mektepler açtılar. Bir gün geldikleri diyarın sahipleriyle karşılaştılar. Tanış olmak için birbirlerine yaklaştılar. İkisi de aynı anda selamun aleyküm. Yani benden emin ol, benden sana bir zarar ziyan gelmez dediler. İkisi de aynı anda ve aleyküm selam dediler. Baktılar ki ikisi de aynı yöne duruyorlar. Aynı yöne tekbir alıp aynı yöne secdeye varıyorlar. Ee dediler, o zaman biz kardeşiz.
Ahmet Yenilmez şair, yazar, oyuncu, yönetmen ve aynı zamanda bir öğretmen. Yani on parmağında on marifet var. Geçtiğimiz aylarda bir film çekti. Film daha vizyona girmeden olay oldu.
Bir sinema filmi yaptık atölyemizin öğrencileriyle. Bendenizin hikayesini yazdı, yönetmenliğini yapıp başrolünü oynadım. Sevdam gözlerinde kaldı. Bu da özellikle Fransız sinemasıyla, çünkü edebiyatı güçlü bir sinemadır. Fransız sineması bir hikaye anlatır. Ee, biz de hikaye yaşarız. Bizim düğünümüz hikayedir, sünnetimiz hikayedir, cenazemiz hikayedir. Hala Tokat'ın köylerinde para karşılığı ağlayıcılar vardır. Cenazesi olan gider parayla tutar ve onlar ağlar. Bizim her şeyimiz tiyatraldır. İşte o Fransız sinemasında benim çok sevdiğim, her bir karenin bir hikaye anlattığı, önde aktörün oynadığı, hikayenin e, ortada, arka fonda bir hikaye anlattığı ve e, ilk kez Şeyh Edebali Türbesi'ni biz bir sinema filminde gösterdik.
Ee, yakın zamanda Fransa'da da gösterime gidecek herhalde. Ee, Sevdam Gözlerimde Kaldı. Abimizdi, hocamızdı.
Mahir. Sat bunu bana ha. Sat.
Almak ve satma. Abileriniz bu iki kelimeyi hiç söylemedi biliyor musun? Doğan! Emaneti getir. Hakkını helal et Doğan'ım.
Konu konuyu açtı, Ahmet Yenilmez gurbette olmanın verdiği hüzünle siyah beyaz bir fotoğrafın anısını anlatırken gözyaşlarını tutamadı.
Bizim Avrupa'ya gönderdiğimiz ilk işçilerimiz kadınlar biliyor musunuz? Bende bir fotoğraf var. Yeni daha doğum yapmış, böyle eşini bindirmiş trene. Tren raylarının üzerinde böyle kucağında kundağı nasıl ağlıyor biliyor musunuz? Boynunun böyle damarları çıkmış. İlk kadınlarımız gelmiş Köln'e.
Siyah beyaz fotoğraflardan ortaya çıkan bu ağlatan hikayenin ardından gözünün yaşını sildi ve sahnedeki yerini aldı Ahmet Yenilmez. Türklerin Anadolu'ya ilk adım attıkları andan şu ana kadar yaşananları tek başına sergiledi sahnede.
Doğru atlara bindiler, koştular, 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 upuzun bir ovaya vasıl oldular. Burası, burası Malazgirt Ovası'ydı. Takvimler bin yetmiş biri gösteriyordu. Sanki, sanki Anadolu'nun kapısının önünde durmuşlardı. Sanki o kapının anahtarı onların elinde duruyordu. Anahtarı kilide soktular. Bismillah deyip anahtarı çevirdiler. Şehitlerle kapılayıp, mabetlerle mühürleyip adına vatan dediler.
Sahnede tek başına adeta devleşen Ahmet Yenilmez'in oyunu büyük beğeni topladı. Ünlü sanatçı, Rennes'de Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği tarafından düzenlenen on sekiz Mart etkinliklerinden unutulmaz anılarla ayrıldı.
Hastalıklar içinde şeytan var diye canlı canlı yakılan insanlara hekim götürmüş. Dedim ya, altı yüz küsür yaşına gelmiş dostlar.